Aliğağa ilçesinde 6 mil açıkta demirletilen petrol tankeri Kuito'da uzman incelemesi tamamlandı. Çalışma, araştırma 4 saat sürdü ve sonuçta zararlı bir bulguya rastlanmadığı raporu verildi. Kuito şimdi söküm için karaya oturtuldu.
Adı Kuito. Angola açıklarında 2000 yılından bu yana ham petrol işlemek üzere kullanıldı. Geminin sökümü için ihaleyi kazanan Türk firması Kuito'yu İzmir'in Aliğağa ilçesindeki geri dönüşüm merkezine getirmek için yola çıktı. Çevreciler geminin Türk karasularına girmesiyle tepki gösterdi. Yüksek miktarda radyasyon taşıdığı iddia edilen gemiye Aliğağa açıklarında demirledikten bir gün sonra uzmanlar çıktı. Kuito'da inceleme 4 saat sürdü. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'nca yetkilendirilen firma gemide radyasyon ölçümünü tamamladı. Gümrük Muhafaza ve Çevre İl Müdürlüğü'nün de katıldığı incelemede radyasyon değerinin TAEK'in belirlediği sınırlarda olduğu ortaya çıktı.
Yapılan ölçümlerde en düşük radyasyon değeri 5 mikroradyan, en yüksek ölçülen değer ise 23 mikroradyan olarak tespit edilmiştir. Ölçülen bu değerler Türkiye Atom Enerjisi Kurumu tarafından verilen 50 mikroradyan sınır değerin altındadır.
Tartışmaların odağındaki gemide patlayıcı ve parlayıcı herhangi bir risk de görülmedi. Rapor üzerine girişine izin verilen gemi söküm için karaya oturtuldu. Çevrecilerse 4 saat süren incelemeden tatmin olmadı. Çevre Mühendisleri Odası Başkanı Baran Uğurlu, 4 saat içinde ne gemideki radyasyon, ne atıklar, ne de asbest belirlenebilir açıklamasında bulundu.
Ankara'dan ben Çevre Mühendisleri Odası Genel Başkanı olarak buraya geldim. Bu sözleşmenin 8. maddesinde net bir şekilde
Çevreciler incelemenin TAEK'in görevlendirdiği özel bir şirkete yaptırılmasına tepki gösterirken savcılığa suç duyurusunda bulunmaya hazırlanıyor.
Size pankartı biraz daha.